Merhaba ben Eray Kaymaz Bu dersimizi daha iyi anlayabilmeniz için Gitar akordu nasıl yapılır Ve parmak tel ve perdesinden bahsettiğim videoları Mutlaka seyretmiş olmanız gerekiyor Eğer seyretmediyseniz açıklama kısmına bıraktığım linklerden ilgili derslerin videolarına ulaşabilirsiniz Gitarımızı akord etmediysek Videoyu durdurup ilk önce gitarımızı akord edelim Daha sonra kucağımıza oturduğumuz pozisyona göre e, Gitarı iyice sabitleyelim Öncelikle hatırlatmalıyım ki Akor basacağımız elin parmakları klavye 90 dereceye yakın Dik bir açıyla basmalı tırnakların uzun olması bu dik açının oluşumunu engelleyeceği için akor basacağımız elin tırnaklarının sürekli kısa olması gerekiyor. Akorumuz La diyez majör yani Si bemol majör. Bunlar ikisini akor stillerinde görebilirsiniz. İkisi de aynı akordur. İkisini de gördüğünüzde basacağınız tek bir basış pozisyonu vardır. Ee, o da şu şekilde. Birinci parmağımızı birinci perde üzerinden birinci tel ve beşinci tel arasındaki bütün tellere basıyoruz. Bir ve beş de dahil olmak üzere. İkinci parmağımızı dördüncü tel üçüncü perdeye üçüncü parmağımızı üçüncü tel üçüncü perdeye dördüncü parmağımızı da ikinci tel üçüncü perdeye yerleştiriyoruz. Avuç içimiz sapa değmiyor. Baş parmağımız da karşıdan bakıldığında çok fazla belli olmuyorsa şu an si bemol majörü yani la diyez majörü doğru basıyoruz demektir. Arpej atarken bu akorda P parmağımız 5. tele vurur ve şöyle bir ses çıkar. Ritim atarken 5. tel bunun altındaki telleri olursanız daha güzel bir ses elde edersiniz. Evet, akorumuzu anladıysanız bu akoru çalışırken yapmanızı istediğim 3 önemli detay var. Birincisi, sol elimizin yani akor bastığımız yerin parmaklarının klavyeye dik bir açıyla basması gerekiyor ve tırnaklarının kısa olması gerekiyor. İkincisi, yine akor bastığımız elin avuç içinin sapa değmemesi gerekiyor. Üçüncüsü, akor bastığımız yerin baş parmağının karşıdan bakıldığında çok fazla görünmemesi gerekiyor. Bu üç maddeyi kağıda yazıp çalışırken kendinizi kontrol etmenizi rica ediyorum. Bu akoru basabiliyor olabilirsiniz ama akorları öğrenirken mutlaka bilmeniz gereken bazı teorik bilgiler var. Majör, minor nedir? Diyez, bemol nedir? Akor nedir? Bu A, B, C, D, E, F, G ne anlama geliyor? Yani bunları sürekli kullanıyoruz ama... Bunların ne olduğunu da bilirsiniz. Bu bilgiler sizin akor öğrenebilme hızınızı arttırırken öğrendiğiniz akorların da kalıcı olmasını sağlar. Bu tip teorik bilgileri anlattığım derslerin videoların linklerini açıklama kısmında paylaştım. E, mutlaka onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben Eray Kaymaz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.